Şarköy dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Oo, süper.
Arkadaş. Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Saat yedi buçuk falan herhalde. Bugün bir çorba içelim. Sabah erken kalkıyorsun. Çorba içmeye gidiyorsun Şarköy'de. Enerjini alıyorsun. Harika bir şey. Sabahın köründe araba denk geliyor trafikte ya. Karşı karşıya geliyoruz bir de. Hava soğuk artı bir şeyler çiseliyor. Yağmur mu kar mı belli değil. Şu ışığın etrafından yağmur gibi görünüyor. Neyse. Biz gidelim çorbamızı içelim. Bir iskele turu yapar. Eve döneriz daha sonra. Gün içinde yine bakarız. Hop günaydın. <clears throat> Sesler de çıkmıyor sabah sabah. Videolarımızda Cuma pazarında takıldığım bir eniştemiz var. Onun oğlu o. Çamaşır suyu falan diyoruz ya. Takılıyoruz. Bizim eniştemizin oğlu. Helal olsun, sabah erken saatte dükkanını açmış bir esnaf. Şerif Ceylan. Galiba ismi tam hatırlamıyorum ama.
Çorbacıda birkaç tane müşteri var. Neyin üstünden geçtim ben öyle ya? Bir dalmış. Ağaçtan düşen bir dal. Şarköy doğalgaz gelmesine rağmen hala odun kömür yakanlar var. Şu anda görüyorum. Dumanı rahatsız edici boyutta. Uzaktan köpekleri gördü, coştu. Şşş, sakin ol. Buyur abi. Buyur. Geç. Buyur.
Biraz hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Mesela hoş geldin.
Yaşarım, hayırlı işler. Nasıl, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Şarköy'ün gülen yüzü. Çorbacı Yaşar.
He?
Tavuk suyu hangisi? Ben bir tavuk suyu alacağım.
Tamam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın.
Bak o da yeni eleman.
Öyle mi?
Tabii.
Eskisi ne oldu?
Ötekisi imtihandaydı, üniversitede okuyor ya. Bir hafta yok.
Bizim mahallenin muhtarı geldi.
Vay aslanım benim be.
Nasılsın, iyi misin?
Tamam.
İsmail Usta arkada mı?
O Hasan abi arkada. Hasan abi geç. Dört numara koy. Gelecek o.
Koy koy, gelirim şimdi.
Kendi kim sana?
Selamünaleyküm. İsmail Usta. Selamünaleyküm.
Sağ ol abi, hoş geldin, günaydın.
Günaydın, nasılsın, iyi misin?
İyi abi, hamdolsun, sen nasılsın?
Sağlığın sıhhatin yerinde mi?
Çok şükür her şey yerinde, çok şükür.
Keyfin yerinde mi?
Sağlık yerinde, sıhhat yerinde.
Ama paranı kaybet, neşeni kaybetme.
Yok, parayı kaybettik de bulamadık zaten.
<laughs> Bulamazsın zaten.
<coughs> Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Patlıcanları kızartmışsın. <clears throat> Şifa olsun, geldik bir çorba içmeye ya.
Kızarsın zaten. Tamam, afiyet olsun.
Sesler çıkmıyor bak.
Grip olmuşsun.
Grip mi olduk, garip mi olduk anlamadım.
Var bir şeyler.
Bir şeyler var evet. Ne kaynatıyorsun tencereler ustam?
Kuru fasulye, tas kebap, yoğurt. Ne ararsan var, patlıcan, pilavlar.
Çeşit çok diyorsun. Hepsi var.
Hepsi bol.
İyi ya.
Çıkın çıkın gelin, biz buradayız.
Ya bir şeyi merak ediyorum. Sen ne zaman uyuyorsun usta?
Ben uyumuyorum abi.
He?
Uyku yok.
Vallahi mı?
yedi yirmi dört çalışıyorum burada.
<laughs> Ne zaman gelse buradasın.
<laughs> yedi yirmi dört buradayız abi.
Sabahın köründe buradasın.
İşimizin başındayız.
Allah kolaylık versin abi.
Sağ ol abi. Size afiyet olsun.
Hayırlı işler. Sağ ol, teşekkür ederim. Yorma içelim.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sert abi günaydın.
Günaydın abi, ne yapıyorsun?
Nasılsın, iyi misin?
İyi çok şükür abi, sen nasılsın? Geçmiş olsun.
Sağ ol, ben de. Şifayı kaptık.
Herkes abi. Tedavi
Şifa olsun diye çorba içmeye geldik. Nerede o? <laughs> Çağırsana. Dur bakayım dur.
Bak bak bu.
Patron ne yapıyorsun ya? Sen sabah sabah.
Ha, daha yeni göreve yeni geldim.
Senin uykun mu kaçtı, erken kalkmışsın?
Yo, bu se- geç bile kaldık.
Geç kaldım ben. Kaç oldu geliyorum, sen yoksun.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Sağ ol, sen nasılsın?
İşler nasıl gidiyor, iyi mi?
İyi olsun da. İşte böyle.
Ne zaman açıyoruz aşağısını?
Bana yetiştirmeye çalışıyorlar işte. Evet, çorbamızı içtik. Şifa niyetine iyi de geldi. Seslerim anında düzeldi. Belediye yılbaşı süslemesi yapmış. Şuradan bir çıkalım Atatürk Caddesi'nin başından sonuna kadar. Gerçi karanlık oluyor ama belki bakarsın bir aydınlatma, bir yılbaşı süslemesi falan bir şeyler yapmış olabilirler. Aralık ayının sonlarındayız artık. Normalde her yılbaşı şu Atatürk Caddesi'nde ciddi bir aydınlatma falan yapılıyordu. Bakalım bu yıl öyle bir şey var mı? Gördüğüm kadarıyla şekil A'da görüldüğü gibi diyelim. Hiçbir şey yok. Hatta hatta kapkaranlık. İnsan düşer be. Üh, şuraya bak. Zifiri karanlık. Evet, her zamanki gibi yine kargalar senfoni yapıyor. Bakın. Gark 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 gark.
Atatürk Caddesi gördüğünüz gibi hem karanlık hem kimsecikler yok. Geçtiğimiz günlerde şu meydanda bir makine çalışıyordu. Delik açtı sağa sola. Kuru havuz çalışması falan dedi. Hatta şurada, şurada bir delik var. Yani şurada bir yerde daha vardı. iki bin yirmi beşin ışıklandırma, geyik vesaire bu da yerini almış burada. Yakında devreye girer. Belediye herhalde elektrik faturası çok gelecek diye yakmıyor. Oo, acayip bir rüzgar var. Acayip bir rüzgar var. Hafiften böyle yağış da var. Hava da soğuk. yetmişli yıllarda karşıda bir tane ışık göremezdik. Şimdi karşısı ışıl ışıl görünüyor. Işıklar falan. üç beş gemi, onların da ışıkları aynı şekilde oraya yansıyor. Yalnız bugün hava sıkıntılı. Burada ciddi bir rüzgar var. Sabah erken saatlerde iskelede dalgaların şovu.
Şimdi siz arkadaşlar bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben Bursa'ya gitmiş ve dönmüş olurum diye düşünüyorum. Ee, bu, bu hafta sonu yani cumartesi günü ayın kaçına denk geliyor bilmiyorum ama yirmi beşi mi olur, yirmi altısı mı olur, yirmi yedisi mi olur bilmiyorum. Bakmam lazım takvime. Günlerle hiç işim yok yani, o yüzden günleri çok fazla takip etmiyorum. Bursa'da biraz işlerim olacak. O işlerimi halledip tekrardan Şarköy'e döneceğim. Ee, ayın dokuzunda Tekirdağ'da olmam gerekiyor. Doktor randevum var. sekizi gibi falan herhalde dönüp gelmiş olurum diye düşünüyorum. Hafta sonu inşallah uyumlu olur. Böyle dalga falan pek olmaz. Çünkü feribot o zaman çalışmıyor. Biz de rahat rahat Bursa'ya gidelim. Bursa'da nasip olursa biraz işlerimiz bittikten sonra gezer dolaşırım diye düşünüyorum. Bakacağız artık duruma göre. İşlerim bittikten sonra bir iki gün kendime ayıracağım. Bursa'dan sizlere videoda da çekerim. Her taraf var böyle. Sabah erken saatlerde gördüğünüz gibi Şarköy uyuyor arkadaşlar. İşte işi gücü olanlar ancak kalkıyor, öyle çorbacıya gidiyor, pastaneye gidiyor. Zaten kış mevsimindeyiz. Hafiften kar mı düştü, yağmur mu düştü. Onu da çok fazla fark edemiyorum, karanlık. Mevsimdir artık yani. Birçok yerde yağıyor zaten. Yanlış görmediysem hafta sonu mu? Kar geliyor, öyle bir şey okudum haberlerde. Bakalım. Burada biraz zor ama e, Bursa'da belki kar görme ihtimalimiz olabilir.
Kar göremesek de belki biz kara gideriz. Evet arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eğer YouTube kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olalım. Bunlar önemli. Sürekli söylüyorum. Hoşça kalın, sevgili kalın.